Risk profiliniz hangisi? Örneğin sınır tanımayanlardan mısınız? Ya da gözü kara biri misiniz? Veya rutininden çıkabilenlerden misiniz? Yoksa tedbiri elden hiç bırakmayanlardan mısınız? Farklı yatırımcı profillerine ve risk algılarına uygun olarak tasarladığımız İş Portföy uzmanları tarafından istatistiki modeller ışığında piyasa koşullarına göre portföyleri güncellenen, hisseden altına, tarımdan yurt dışı piyasalara kadar geniş bir yelpazede çok çeşitli yatırım fonlarından oluşan İş Portföy Fon Sepeti fonlarımızla paramı neye yatırsam derdine son veriyoruz. Risk algınızı belirleyin, İş Portföy Temkinli Fon Sepeti Fonu, İş Portföy Dengeli Fon Sepeti Fonu, İş Portföy Atak Fon Sepeti Fonu ya da İş Portföy Agresif Fon Sepeti Fonu'ndan kendinize uygun olanı seçin. Türkiye İş Bankası ve tüm bankalardan dilediğiniz tutarda alınabilen İş Portföy Fon Sepeti fonlarıyla birikimlerinizi geleceğe taşımak işte bu kadar kolay.